Abi böyle al böyle.
Az bir dur abi. Sen de.
Benim adım Serkan Ecer. Ben bu köyde yaşayan bir vatandaşım. Tabii şu anda bu köyde yaşamıyorum. Ben yurt dışından geldim. Ailem buradaydı. Ya bizim aileden herhangi bir şeye maruz kalan veya da enkazın altında kalan hiç kimse olmadığı için sadece bizde ben duyar duymaz zaten bu köye geldim. Siz de görüyorsunuz bu köyün halini. Köyde ev oturulacak hiçbir yer kalmadı. Tamamıyla darmadağın olmuş bir köyde ve 11 ölüsü 8-9 kişi yaralısı var bu köyün ve bu 11 ölüden 3 tanesi insanların itfaiye çağırmasına rağmen itfaiye gelip bu köyde mesafesi en kısa olan ilçeye, yani yetişilebilir en kısa mesafede olan bir ilçe, 1,5 kilometre ve itfaiyenin gelmemesiyle alakalı 3 kişi o şekilde yanıp ölüyor. Geri kalan 5 kişi kendi insanlar kendi çabalarıyla bunları kurtarıyor. Şeye gelelim, yani bu ülkenin yani şu durumuna da gelelim, ekonomik durumuna da çok büyük bir ekonomik yıkım yaşıyor bu ülke. Ama bu tür yıkımlarda bizim ülke hiçbir zaman koordine olabilen bir ülke değil.
Evet.
Yani
Peki abi köyünüz şu an ne durumda? Yani sizin köy, siz özellikle yurt dışından geldiniz zaten.
yani evet.
Şu an baktığınızda köyünüz ne durumda? Deprem sonrasında nasıl bir acı görüyorsunuz?
Yani insanlar şu anda öyle bir travma yaşıyor ki yani gördüğünüz insanların yani söylediğiniz bir şeyi bir 5 dakika sonra hiç aklına gelmediğini söylemediği farz sayıyorlar. Yani bu insanlar artık bu arkadan yani olan şeylerin hiçbirini hatırlamıyorlar. Yani bile travma halindeler. Yani kendi halinde bir şekilde dönmüşler. Psikolojileri bozulmuş bu insanların. Yardım bir şekilde geç geliyor bu köye. Yani ulaşamıyor. Olan da çok az. Yani kalan nüfus 150-200 kişi ama bu eve, bu köye gelen 15-20 tane çadır ilk etapta. Peki o çadırlar neye yetecek?
Evet.
Hiçbir şekilde hiçbir şeye derman olmayacak yani.
Soba yok.
Soba yok mesela.
Yakıt.
Artı bir de havaların soğuk olmasıyla alakalı yani insanlar bir de üşüyor üstüne.
Evet. Sizin eviniz ne durumda şu anda?
Bizim evimiz tamamıyla yıkık durumda. Yani herhangi bir oturulabilecek hiçbir şey yok. Zaten 3'te ikisi gitmiş. Bir kısmı da o kısmı da balkon koruyor. Ya o da belki bir artçılarla birlikte o da yıkılacak. Evin altında inekler ölmüş 3 tane. Yani bir sürü sadece bizimle alakalı değil. Bizim evin durumu olan yani %85'i bu evin, bu köyün %85'i harabeye döndü.
Halen yıkılıyor.
Yani burada yaşanılacak herhangi bir ev, yani böyle içine girebileceğin hiçbir şey kalmadı bu köyde.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Sağ ol, size de teşekkürler.
Ağabeylerden sen de söyle bak abi.
Ben Hasan Bazı.
Dur abi.
Evet. Hasan?
Ben Hasan Bazov. Topraktepe köyünde yaşıyorum. Bu köyde olan depremden dolayı 11 canımızı kaybettik.
Bir daha başlar mısın abi?
Ben Hasan Bazov. Topraktepe köyünde yaşıyorum. Bu olan depremden dolayı 11 canımızı kaybettik. 11 canımızın kaybettiğimizin sebebi gereken yardımı gereken zamanda alamamamızdan dolayı oldu. Biz ne yardım istediysek hiçbiri bize ulaşmadı. Kendi adamlarımız ta İzmir'de, İsviçre'de, işte İsveç'te geldiler, bize yardım ettiler. Bizim devletimiz hiçbir zaman yanımızda olmadı. Ve
Siz o yıkıntı anında neler yaptınız abi?
yıkıntı anında canlı olanları kurtarmaya çalıştık. Çok canlı kurtardık. Kimisini de kaybettik. O yüzden makine ekipman olsaydı hepsini de kurtarırdık. Ama maalesef ekipman olmayınca hepsini kaybettik. 11 kişiyi kaybettik.
Sizin eviniz ne durumda?
Bizim evimiz bundan 50 metre ileride tamamen yıkılmış.
Siz nerede kalıyorsunuz?
Hiç kullanılacak durumda değil. Kendi imkanlarımızla şu an pick-up'ta kalıyoruz. Devletten bir gram yardım gör.
Şurada dedemin yeri.
İşte ne söylemesi lavabo mavabo.
Dedemin evi. Yaşıyor mu deden? Onlar vefat etti, abim yaşıyor şimdi.
İnsan sağlığı biz bu. Şimdi ölen hayvanlardan dolayı artık bundan sonra hastalıklar çoğalacağına
O yurt dışına gitti.
Endişe.
ilerisine bakıyoruz ama ilerisi çok vahim.
Evet.
Devletten de beklediğimiz bir an önce şu enkazları kaldırıp hastalığın yüksek bir boyuta ulaşmadan bunu halletmek.
Yani siz artık enkazların buradan kaldırılıp normal hayatınıza bir şekilde devam etmek istiyorsunuz.
İlla ki şimdi ölenle ölünmüyor. İşte kalanlar işte bir türlü bir çaresine bakıp normal hayata devam edecekler. Şimdi millet gitmiş onun buna yük, herkes kendi akrabasına gitmiş. Bu sefer onları iyi iken kötü olacaklar. Bu kış gününde hayat şartı da zor. O yüzden millet biraz çaresiz. Hatta sağlıklı bile düşünemiyoruz. Ne yapacağımızı, yarın ne yiyeceğimizi.
Geçmiş olsun abi.
Burası Topraktepe'ydi değil mi? Doğanşehir ilçesinin Topraktepe köyü.
Aşağı inelim, şu sokak var ya, orası güzel. Dönüş yapalım. Arabayla dönüş yapalım, o sokağa gidelim.
Bak var.
Orası güzel. Şimdi şu.
Evet.
Bir
Peki saçın başın iyi değil mi?
çekeceğim. Şuraya biraz yat.
Topraktepe mahallesinde depremde büyük yıkıntı meydana geldi. Mahallenin tamamı neredeyse enkaza dönüştü. Mahalleliler depremde büyük acıda yaşadı.
Topraktepe Mahallesi'nde evlerde büyük hasar meydana geldi. Mahalle neredeyse enkaza dönüştü. Mahalle sakinleri de depremde büyük acı yaşadı.
Daha şurada da var. Şurada da var ha resimler.
Hadi gidelim kanki. Fotoğraf mı çekeceğiz?
Çadırı alan dedim.
Ya çadır.
Başka yok mu?
Ya yavrum çekme, sefaletimizi çekme. Sonra bakar.
Onu vermedi. Onu bize öyle konuştu.
Sağ olasın.
Çek beni ver.
İşte tamam bir daha ya.
Yeni binalar, yeni binalar tümü aşağıda. Sıfır bina daha oturmamış.
Oo, abi güzel, hayırlı olsun. Güzelmiş ha.